Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle bir şey oldu ki size bir sürprizim var. Hemen açıyorum. Koleksiyonda 150 gündür beklediğim en sonunda Kronomi Vandal bugün geldi. Direkt aldım abi. Bugün Kronomi Vandal'la bir videomuz olacak. Ayrıyetten Türk'ün gücünü gösterme serimizde Paris'te devam edeceğiz. Şu an Paris gireceğiz. Yanımda İbo var. İbo sendeyiz. Mikrofon sende.
Haydi Türk'ün gücünü gösterelim abi.
Al kardeş, çok heyecanlı bir başlangıç oldu. Silah zoruyla yaptırıyormuş gibi. Oğlum sen niye kayıttayken böyle silah zoruyla ben seni çağırmışım gibi konuşuyorsun keke? Alttan da imdat yazıyorsun. Bak takipçiler sanacak ki İbo'yu zorla rehin aldın sanacaklar. Neyse hadi oyuna başlatıyorum. Evet arkadaşlar, bugün Türk'ün gücünü göstereceğiz. Mehter Marşı'nı yanda açalım hemen arkada. Mehter Marşı'yla girelim. Estin baba her tarafın Türk milleti orduların ve daha. Oğlum çok seviyorum ya şu Mehter Marşı'nı. Ayrıyetten onun
Sesini de yükseltme, dükkandayım.
sesini de <laughs> yükseltme dükkan. Onun aslında yumurta atmışlar geçen, gördün mü? Arkadaşlar varsa benim takipçilerim bu gibi toksik vesaire olan yapmasınlar abi. Ya da beni takipten çıksınlar.
Karşılaşma bulundu.
Bugün yumurtadan yarın taş atar, öbürsü gün silah sıkar, yapmayın.
Gönder gelsin. Gönder gönder gelsin.
Burada ne ya? Gerçi bu map bir kere oynadım, sardı baco. Hello baco. Hello guys. Tekrar bir Türk'ün gücü.
Hey bro.
Yaptın mı bunu? Yaptın mı bu? Jet mi ISO mu?
Hep jet oynuyorsun. Bir değişiklik olsun abi.
Bir değişiklik olsun, doğru diyorsun. Bugün ISO ile arkadaşlar Türk'ün gücünü göstereceğiz. Bu videoya 300 like gelirse bir daha İbo'yu rehin almayacağım.
Abi peki abone de olsunlar mı kanala?
Kanala abone olurlarsa artık şu kanal 1000 olsun, 960'ta takılı kaldı ya. Arkadaşlar ne olur Allah'ınızı seviyorsanız abone olun.
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak. Poğaça alamadım, ekmek aldım, bunu bil.
Evet arkadaşlar, bu arada Discord kanalı kurduk.
Kanal sunucusu.
Discord'a gelmek isteyen, DNS'den bağlanan vesaire Discord'u aktif kullanmak isteyen varsa ekrana bırakacağım, hatta açıklamaya da linki atacağım. Discord'a gelin, birlikte belki güzel videolar çekeriz. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Sohbet muhabbet herkesle konuşuyorum. Ben de öyle yok, ben yayıncıyım, YouTuber'ım, şununla konuşmayacağım, bununla konuşmayacağım yok. İbo bilir. Takipçim de İbo benim. Bundan 3-4 sene önce. Şu an arkadaş olduk. Birbirimizin evine gidip geldik mesela. Öyle bir şey de var. Bizde adam kayırma yok. Saygılı insana kapımız açık. Başımızın üstünde yeri var. Biri hesap makinesinden bağlanıyor ya da tost makinesinden.
Oyun başlamadı değil mi? Benim
İbo 120 MS yazıyor yanında. <laughs> Ping yerinde senin. MS yazıyor. 120 MS. Hello guys.
Hello.
How are you today my friend?
I'm good. You?
I'm good. Thank you my friend.
<laughs> Oynayak abi yeni map.
O en sevdiğim şey smoke. Hatta bunu yapmak bu oyun.
Spike B'de düştü.
Backside. Sarsıldım keke.
Can you heal, Sage?
Bir tane daha var burada. Both here.
Bir düşman kaldı.
Left, right side maybe.
Yep.
Oğlum nasıl gitmiyor mermilerim? Dedim right side diye kank mank jank. Ekoları vurmak çok zevkli. ISO da çok zevkli bu arada ya. Arkadaşlar bu videoya 300 like gelirse İbo'yu serbest bırakacağım. <laughs> İbo'yu şu an zorla oynatıyorum. Bu arada Discord'da tekrar söylüyorum, gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Birlikte videolar çekeriz. Mahalle maçı yaparız. Güzel oyunlar döndürebiliriz. Sohbet ederiz. Film gecesi yaparız.
Where are you from guys?
Türkiye.
Turkey.
Yep.
De puta man.
Puto.
Orospu çocuğu.
Yes, orospu çocuğu.
<laughs> Oğlum biz Paris'te Türk'ün gücünü gösterecektik. Adamlar Türk çıktı.
They are orospu çocuğu.
De puta.
Orospu çocuğu. Yarak.
<laughs> Oğlum bizi anlamadılar Türk oldu. You know, hatta güler.
Yep.
Aa, beni yabancı sanıyor.
Erdoğan, Erdoğan.
Oğlum şu slow çok kötü bir şey ya.
Orada. Orada.
Oo! Arkada arkada. Şimdi arkadaşlar bunlara İbo ile birlikte İbo yapalım mı? İbo gel, bunlara Türk olduğumuzu belli etmeyelim. Rol yapalım.
Oh man, Turkish people are so toxic.
Why? Am I toxic?
No, no, Turkish people so good my friend.
We will see.
Close, close.
Aldım baca böyle. Neredeyim bilmiyorum şu an. One mid, one mid. Adamı takip ediyorum ama nereden gidiliyor hiç bilmiyorum.
One more mid. One in A.
Bir düşman kaldı.
I'm planting A.
Site'da mı?
Bilmiyorum. En son site A site'daydı adam.
Son 30 saniye.
Ultim var he. Yanlışlıkla vurdum he. Yanlışlıkla sağ klik yaptım, zoom açıldı. Guys, I have ulti next round. Go be together.
Hey Raze, can you teach me Bed Wars?
No, bro.
Why?
Şimdi ultiye birini alalım, tamam mı? Zıbap 3 yapalım, sonradan adamlar 4 kişi. I'm gonna get ulti B guys. Let's go together.
Senin ananı sikeyim. Orospu.
Bro, can you speak English my friend?
I have ult.
No, fuck.
Abi araziye attım. Ne yapayım?
Inside. He's here.
Off there or no?
Two more link.
Bir düşman kaldı.
Akuva! Uf be, <laughs> uçarak vuracaktım da olmadı. Ulti ile kimseyi yakalayamadım baco. Nice guys, nice.
Reis, where are you from? Which city? Istanbul?
No, Denizli.
Oh, Antalya, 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 Antalya.
You know Denizli? Not Denizli.
You know Antalya?
No,
You know Pamukkale, Laodicea?
No.
No, okay.
You know Antalya, Antalya?
Yeah, I know.
You know Tarkan, Tarkan?
Yes.
Hadise.
Bro, where are you from?
I am from Polish. Polish now. Polis yok, <laughs> polis.
Dadi dadi.
Polis Emre geldi.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Gittim mi sandınız?
Abi
Three main.
One city, one here. Last city.
Önünde önünde.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum gidiyordu el yanlışlıkla. Easy for me my friend. Ha, kuramadım.
Good job.
Nasıl baitliyorum takım yalnız var ya beyler. Öyle baitliyorum ki. <laughs> Arkaya bakıyorum falan. Ama smoke'tan bir kere çıktım, öldüm. Sonra bir daha yemin ettim smoke'tan çıkmamaya. Bizim enayiler çıkıyor.
Abi side'ı en son.
En son girdim, baktım önümden Reyna koşuyor. Guys, guys, guys. Guys, listen me. Let me go first.
Right side.
Left side.
Birer birer.
Başımdan. Lan both there, both there, low. Repop me Jep, repop me.
Yeah, Turkish power.
Şimdi bunlara ne desek İbo? Anlamadılar bizim Türk olduğumuzu. Guys, guys, I got ulti, let's go A together.
İçerideyiz abi.
Where are you from, Reis? Where gonna you shoot from?
Bro, I asked already.
Çok değişiksiniz hepiniz.
Nerede olur? İşaretlesene. Aha, yakaladım birini.
Aha. Oo.
Oo, arenada aldım baco adamı.
Mid, mid, mid. Post mid.
Bir düşman kaldı.
KO, where are you from?
Oğlum ya, oyun hızlı bitiyor.
Türk.
Türk'ün gücünü gösterecektik.
Kayo.
4 kişi Paris'te ne işimiz var?
Harbi Kayo da Türk şey.
Şeye sorsana. Bu Never Forget'e. O da Türk galiba.
Chloe, I hope you are not Turkish, bro.
No, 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 I'm not Turkish.
Where are you from?
Egypt.
Egypt, Muhammed Salah.
Egypt, Mohamed Salah.
Wow.
Yeah.
You from Muhammed Salah?
Yes.
Go go, fast go, fast go, fast go.
Ben ne izledim şu an beyler?
Maybe mid.
Mid, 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 mid.
Yeah.
Aa, çaldım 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 çaldım. Gel İbo tokuşturalım. Ah be, olmadı. Arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Bir de bu videoya 300 like gelirse İbo'yu serbest bırakacağım.
Arkadaşlar ne olur.
Abi niye 10-0 oldu? Türk'ün gücünü fazla gösterdik. Beyler.
Abi çünkü 4 Türküz.
Beyler, where are you from? Bakta kaldı çocuk, beni yabancı sanıyor ya. Bak kıpırdamıyor, olduğu yerde kaldı. Turkish power, Turkish power.
Bir düşman kaldı.
Nice, nice.
One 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 one. Orada değil ki, nereden çıkardı bu? Konuşsana İbo, konuş.
<laughs> Ne diyeyim ki?
Spike bende.
Selamun aleyküm.
Nice! Orospu çocuğu.
<laughs> Well done my friend.
Son tur.
Oğlum 13-0 mı yeneceğiz? Ne oluyor ya?
Bir tık ağır geldik galiba.
Galiba bir tık. <laughs> Turkish.
Bro, you are all Turkish. What are you doing in Paris server?
Ne yapıyorsunuz kanka burada?
So toxic.
Bro, when I'm say
Kanka kanka kanka. Biri arkalıyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ya ah be, ah be. O wall'u attım ama wall'dan çıkmış adam. Ah be, olmadı beyler. Ace atacaktım, yanlış gitti. I go mid. Kanka kanka, I go mid. Sage, let me meet. Sage my friend.
Okay bro.
Support me. Suka beliyet. Keke ne yapacağız ya? Bunlar konuşmamaya başladı.
Türk olduğumuzu belli mi etsek acaba?
Ben belli ettim yeterince ama anlamadılar. Oğlum o nasıl wall lan? Kırma kırma.
Skill var mı skill?
Var ama yemiyor kanka.
They are going back.
Yeah, mid.
Rotate mid.
Good job.
Oo, bu ne lan, Yamuk tutuyor bunu.
job.
Niye yamuk tutuyor bunu? Aa, yamuk tutuyor bunu keke.
Varlarını yoklarını kullanacaklar. Hazır
Yamuk yamuk desen. Bunu alıp oynayan var mı gerçekten? Oo. Y'ye basınca çok güzel hareket yapıyor. Şekli mekli değişiyor.
Beyler niye konuşmuyorsunuz amına koyayım?
<laughs>
İngilizce konuşmak iyiydi ya.
Kanka kanka kanka. Reis kanka kanka kanka.
Türk'ün gücünü nasıl gösterdik ama?
<laughs> Oğlum ben o kadar shift'le basıyorum. İbo'nun koşuyor.
İkisi de burada geride.
Amin kanka.
Düşman kaldı.
O da Bakili, smoke içi. Önünde Sage.
Nice kanka, nice kanka.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Haydi Allah'a emanet olun beyler.
Türk'ün gücü.
Sizin de.
Have a great time, guys.
Bu nasıl maçtı ama?
Ne oğlum, bu nasıl bir maç? Bir ne kadar hızlı bitti. İki. Üçüncüsü Baba ISO'yla coşturdu. MVP diyorum sana, başka bir şey demiyorum.
Helal olsun. Valla Paris sunucusuna bir baktık çıktık.
<laughs> Kapıyı açtık çıktık. Oğlum 36 gelmiş lan İbo. 36 KP geldi. Tamam bu.
Abi ben dedim MVP olamazsın, sana oldun ha.
Niye olamayacağım oğlum? Fena felaket vurdum herkesi. Fenasal. Çok güzel çağrı ya bu arada. Eğimi olanlar için. Hani benim için değil falan diyormuş.
Abone olsunlar abi. Bin abone ol artık.
Artık 1000 abone olalım beyler. Allah aşkına beyler bayanlar. Abone olursanız çok sevinirim. 1000 abone olalım artık Allah rızası için. <laughs> Yalvarıyorum falan. Türk'ün gücünü gösteremedik ama bence gösterdik ya. Fena yendik. 4 Türk.
Abi daha ne yapalım yani?
Daha ne yapalım kanka?
İspanya karşısında Türkiye gibi oldu adamlar.
<laughs> Harbiden İspanya vs Türkiye ama Valo. Kendine iyi bak. Abone olmayı unutma.
Ben de abi eline koluna sağlık.
Allah'a emanet ol. Her aboneden 1 VP kazanıyorum. Unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.